Evet arkadaşlar merhabalar. Saf maddeler ve karışımlarla ilgili ödevler göndermiştik. Büyük çoğunluğunuz yapmış görünüyor. Onların değerlendirmelerini yaptım. Sisteme geri yükledim. Yanlışlarınıza bakarsanız yalnız çok sık yanlış yapılan bazı sorular var. Hem bir genel tekrar olsun hem de soruları tekrar bir gözden geçirelim. Evet. Örneğin ikinci testimizde üçüncü sorumuz. Atom numarası atom çekirdeği bulunan toplam proton sayısının göstergesidir. Aşağı tabloda atom numaralarına ait element, sembol, kullanım alanları verilmiş. Bununla ilgili bir soru. Öğrenci yorumlarından hangisinin yanlış olduğu söylenebilir diyor. Bakalım. Bunları çoğunu zaten nerede kullanıldıklarını falan biliyorsunuz siz. Şıklardan gidelim. Elementlerin sembolleri belirlenirken elementin Türkçe adında yer alan harflerden herhangi biri kullanılmayabilir. Şurada görüyorsunuz karbonda yok. Bazı elementler bizim dilimizde kullanılıyormuş. Örneğin azot gibi. Her ne kadar çoğu Latinceden geçtiyse de kullanılmayabiliyor. Farklı elementler aynı amaç doğrultusunda kullanılamaz. Evet. Burada görüldüğü gibi nerede? Cam yapımında kullanılıyor. Yine cam imalatında kullanılıyor bor. Kullanılabiliyor. Söylenemez, söylenebilir, yanlış olduğu söylenebilir. Elementin proton sayıları birbirinden farklıdır. Kesinlikle, çünkü proton sayısı aynı zamanda çekirdek yükü, atomun T C kimlik numarası gibiydi. Elementlerin sembollerinin belirlemesi, belirlenmesi dünya üzerinde ortak bir kullanım dilinin oluşması için önemlidir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yanlış seçeneğimiz B şıkkı. Yine sıklıkla yanlış yapılan sorulardan bir tanesi de bu. Hatırlayacak olursak atom tek başınaydı. Birkaç, en az iki atom bir araya gelirse biz buna molekül diyorduk. Eğer bu gelen atomlar birbirinden farklıysa bu da bir bileşik molekülü oluyordu. Hazırlanan modeller ve üzerindeki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, renkli toplar, renklerin görünmesine burada gerek yok. Moleküller farklı sayıda atomlar içerebilir. Doğru bilgi. Yani örneğin şeker molekülünde yirmi dört tane atom var. Her iki madde de formülle gösterilir. Her ikisi de moleküler yapıda olduğu için örneğin buna oksijen dersek, buna da su dersek formülle gösterilebiliyor.
Her molekülde en az iki atom yer alır. Evet, molekül olması için en az iki atomun bir araya gelmesi gerekiyor. Her molekülde en fazla bir atom çeşidi yer alır. Bu yanlış bir bilgi. Örneğin su molekülünde olduğu gibi üç çeşit, şeker molekülü iki çeşit, şeker molekülünde üç çeşit. Yani her molekülde en fazla bir atom çeşidi yer alır dediği zaman bu element oluyor. Yani bu verilenlere göre Denizli yanlış görünüyor. Yine molekül ve saf maddelerle ilgili bir soru sıklıkla yanlış yapılmış. Biliyorsunuz saf maddeleri biz ikiye ayırmıştık. Element ve bileşikler. Zaten bu ünitede bir de saf olmayanlar vardı. Onlar neydi? Karışımlar. Şimdi baktığımızda bakır, hemen sembollerini yazalım. Oksijen molekülü doğada tek başına bulunmaz. Oksijen gazı, yani iki oksijen atomu birleşmesi oluşur. Su yine H iki O diyelim. Sofra tuzu moleküler yapıda olmayan bileşiklerden de hatırlarsanız. Buna göre hangisi doğru olduğu söylenebilir. Evet, burada yapılan yanlış konuyu bilmenizden değil de şıkların biraz birbirleri iç içe girmesinden kaynaklanıyor. Bakırın yapısındaki atom cinsi sayısı yani bir. Oksijen elementinin yapısındaki atom cinsi sayısına eşit değildir demiş. Eşittir. İkisinde de bir cins atom var. Suyun bir tanecinde yer alan atom sayısı oksijenin bir tanecinde bulunan atom sayısından daha fazladır. Evet, doğru bir bilgi. Suda üç atom var. Oksijen gazında iki. Bakır ve tuz sembol ile gösterilirken oksijen su formülle gösterilir. Hayır, bakır sembol, yine diğerlerinin hepsi formülle gösterilmiş. Bakır, oksijen ve saf su maddeyken sofra tuzu saf madde değildir. Saf maddeler neydi? Element ve bileşikti. Bunlar da element, alttakiler de bileşik olarak gözümüze çarpıyor. Bolu diyoruz. Peki diğer bir sorumuz biraz farklı bir soru. Yani gönderdiğim sorular zaten biraz üst düzey sorulardı. O yüzden e, yanlışlarınız olabilir. Hiç problem değil. Nitelikli sorulardı. K L sıvı maddeleri kullanarak yapılan iki farklı deney sonucu oluşan karışımlar şekildeki gibi gözlenmiştir. Evet, renkler çok görünmüyor ama yüz mililitre bir maddeyle yine yüz mililitre bir maddeyi karıştırmış. Sadece ellişer artırarak yine karışıma bakmış. Karışan madde miktarları oluşan karışımın tek madde görünümünü etkilememiştir. Doğrudur. Homojen bir karışım olduğu sonucu çıkıyor buradan. Birinci deneyde oluşan karışımdaki maddeler ikinci karışımdaki maddelere göre daha yavaş çözünmüştür. Bununla ilgili elimizde bir bilgi yok. Çözünme hızı nelere bağlıydı hatırlarsak, değil mi? Sıcaklığa bağlı. Başka? Karıştırırdık. Karıştırma bu işi hızlandırırdı. Yani çözücüyle çözünenin bir araya gelmesini hızlandırırdı. Başka ne hızlandırırdı hatırlarsak? Çözünen maddenin parçayı küçültmek, parça boyutu. Bu üçü önemli özelliklerdi. Böyle bir bilgi yok burada. K kabındaki madde çözücü, diğer madde çözünendir. Bakın sıvı maddeler olduğu için bunların nasıl diyeyim birimleri yani mililitreleri aynı verilmiş. Biz çözünen ve çözünen çözünen maddeyi, çözücü ve çözünen maddeyi nasıl ayırıyorduk? Madde miktarı fazlaysa buna çözen ya da çözücü, madde miktarı azsa çözünen diyorduk. Her ikisine birden çözelti diyorduk. Şimdi burada madde miktarları aynı verildiği için onun için de bir şey söyleyemeyiz. Yani buradan ulaşabileceğimiz tek sonuç Adana gibi görünüyor. Evet. Testlerdeki güzel sorulardan biri ama şıkları da o kadar güzel yazılmamış sorulardan biri buydu. Aslında basitti. Hangisi yanlıştır dediğimizde direkt şunun heterojen olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Diğerleri homojen, hepsi birer çözelti. Bu heterojen. T karışımındaki maddelerin sıcaklıkları ve su miktarı azaltılıp kum miktarı artırırsa karışımdaki çözünme olayı daha yavaş. Yani bir çözelti değil ki çözünme olayı gerçekleşsin. Dolayısıyla şık bariz kendini belli diyor. Ama güzel sorularda sorulurdu. Burada hep kontrollü deneyler yaptırılabilirdi. Bağım, bağımsız değişken de sorulabilirdi. Bunun dışında diğerleri okuduğunuzda doğru görünüyor. Örneğin X karışımında kullanıldığı maddeler ile Z karışımında kullanıldığı maddeler çözünme hızları karşılaştırılırsa X karışımındaki şekerin daha uzun sürede çözüneceği gözlemlenir. X ile Z'ye bakalım. İşte dediğim gibi bir kontrol deney. Her şey aynı olacak. Kontrol altında olacak. Onlara kontrol diyoruz. Bir şeyi değiştirecek ki o değiştirilen bağımsız değişken olacak. Burada neyi değiştirmişiz? Küp şeker, toz şeker. Tabi parça küçük olduğu için Tüm şartlar aynı iken toz şeker daha çabuk çözünür. Araştırdığımız şey ne olurdu burada? Bağımlı değişken yani çözünme hızı olurdu. Yine diğer şıkları da böyle incelediğimizde doğru olduğu görünüyor. Yanlış olan ki heterojen bir çözelti değildir. Heterojen karışımlar su, kum çözelti olmadığı için yanlış olan bu şık. Yine yapılamayan diğer bir soru, yapılamayan değildi aslında, biraz e, karmaşık verilmiş sanki. Ama soruyu okuyup şekilden tek tek gidersek daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Birinci durumda X Y maddesi oluşan bir karışım. Yani burada ne var? X ile Y'miz var. İkinci durumda olduğu gibi bir mıknatıs yaklaştırıyor. Üçüncü durumda mıknatıs X maddesini çekmeye başlıyor. X maddemiz mıknatısın üstünde kaldı. Dördüncü durumda X Y maddeleri birbirinden ayrılıyor. Evet, burada X'imiz kaldı. Burada da Y maddemiz kaldı. Bunları bilmiyoruz ama X maddemiz için bir şeyler söyleyebiliriz. Mıknatıs biliyorsunuz demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Daha sonra karışımdan ayrılan Y maddesini daha basit maddelere ayırmak için kimyasal yöntem uygulanırken karışımdan X maddesi herhangi bir yöntemle daha basit maddeye ayrılamıyor. Zaten X maddesi aşağı yukarı belirli. Bunlardan biri olacak. Y maddemiz ise kimyasal bir yöntemle ayrılıyor. Demek ki burası karışım değil, bir bileşik. Kimyasal yöntemlerle. Çünkü karışımlar fiziksel yöntemle ayrılabiliyordu. Burası kesinlikle bir bileşik olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Y demir tozu iken X şekerdir. Tam tersi belki daha uygun olurdu. X maddesi nikel tozu, Y maddesi tuzdur. Olabilir. Bu karışım önce suda çözünüp sonra süzme işleminde birbirinden ayrılabilir. Bu burası biraz zor görünüyor. Y maddesi mıknatıs tarafından çekilemez. X maddesi homojen görünümlü bir karışım. Buraya kadar doğruydu aslında ama karışım dediği için gitti. Çünkü burası mıknatısın çekebileceği üç parça var. Ya da bunların herhangi bir karışımı olabilir tabi. X maddesi sembolü olan bir maddeyken Y maddesi formülü olan bir maddedir. Bileşik olduğu için bir formülü bulunacak. Şeker olabilir, tuz olabilir. Bunlardan herhangi biri olabilir. Doğru seçenek Denizli. Homojen görünümlü karışım derken daha basit maddelere ayrılamıyor. Yani demek ki burası kesinlikle element ve mıknatısın çekeceği elementler de bu. Evet, bayağı e, güzel bir soruymuş aslında bakıldığında.
Yine bir diğer sorumuz test dörtte altıncı soru. Kolay bir soruydu ama genelde bunun üzerinde bir yanlışlar var. Bir bakalım nerede hatamız var. Bu nedir arkadaşlar? Bir ayırma hunisi. Ayırma hunisi neydi? Sıvıların yoğunluk farkından dolayı kullandığımız, ayırmada kullandığımız basit bir araç. Baktığımızda civanın yoğunluğu en fazla en altta, daha sonra su, en üstte de yağ görünüyor. Hangisi yanlış olduğu söylenebilir diyor. Civanın yoğunluğu en büyüktür. İlk olarak civa ayrılır. Doğru. Sıvılardan oluşan tüm karışımları ayırmak için ayırma hunisi kullanılır mı acaba? Örneğin alkol suda kullanılır mı? Değil mi? Heterojen karışım olması gerekiyor. Burası yanlış. Ayırma hunisiyle sadece yağ ve sudan oluşan bir karışım da birbirinden ayrılabilir. Doğrudur. Ayırabilirsiniz. Cıvayı çıkarttıktan sonra zaten su ve yağ kalıyor. Cıva kaptan ayrıldıktan sonra arınma hunisinden önce suyun ayrılması beklenir. Tabi sırayla aşağı doğru aktıklarında öncelikle suyun ayrılması beklenebilir. Dolayısıyla tüm sıvı karışımlarda bunu kullanmamız mümkün görünmüyor. Evet, yine yanlış yapılan test dörtte sekizinci soru. Güzel bir soru. Yine deneysel bir soru arkadaşlar. Bu sorulara alışın. Genelde deneysel sorular soruluyor. Deneysel sorularda okuduğumuzu verilen deneyin üstüne anlatmaya çalışacağız. Birinci aşamada K kabında yer alan bir karışımdaki maddeleri ayırmak için aşağıdaki sırasıyla yapılmıştır aşamalar. İkinci aşamada boş olan L kabı ile karışımın yer aldığı K kabı. Evet, bu kabımız boşmuş. K kabı. Altına ateş yakılıyor galiba. Evet. Daha sonra üçüncü aşamada K kabı alttan ısı verilmiş. Bir süre sonra K kabından buharlaşan sıvı L kabına bir boru yardımıyla dolmaya başlamıştır. Burada bir soğutucumuz var. Basit bir damıtma düzeneği kurulmuş aslında. Bu işlemler sonucunda dördüncü aşamada K kabında maddenin soğutulması ile katı toplanırken, evet, burada katımız var arkadaşlar. Burada da sıvımız. Yani bunu bir tuzlu su gibi düşünürsek bir buharlaştırma yöntemiyle de ayırırız. Yalnız suyu da istiyorsak, suyu da toparlamak istiyorsak bunu tekrar damıtmamız lazım. Evet, basit bir tuzlu su deneyi, ayırma deneyi gibi bir şey yapılmış. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Başlangıçta K kabındaki karışım homojendir ve buharlaştırma yöntemiyle birlikte yapısında bulunan maddeler ayrılmıştır. Doğrudur. Bu yöntem katı sıvı homojen karışımları ayırmak için uygun bir yöntemdir. Tabi buharlaştırma, eğer sıvı da lazımsa damıtma gibi bir yöntemde kullanılabilir. Bu yöntemle katı sıvı heterojen karışımlar da ayrılabilir.
Yani hiçbir problemi yok aslında. Ayrılabilir. Daha kolay yöntemler var. Fakat bununla da ayrılabilir. Örneğin elinizde demir tozuyla su karışımı var. Yani bunu süzerek de ayırabilirsiniz. Alttan buharlaştırarak da, suyu buharlaştırarak da ayırabilirsiniz. Değişen bir şey olmaz. Ayırma işlemi sonunda elde edilen K kabındaki madde tuz iken L kabındaki madde su olabilir. Şekerli su da olabilir. Yani katı sıvı karışımlar için uygun bir yöntem. Hangileri doğrudur? Denizli doğrudur. Sadece soru biraz uzun arkadaşlar. Bildiğiniz soru aslında. Yöntemleri de biliyorsunuz daha iyi. Ama işte verilen deneyi anlamak önemli. Yeni nesil dediğimiz soru tiplerinde bunlar çıkıyor. Peki bir diğer sorumuz. Soru görünmüyor denmiş ama fena değil, görünüyor. Şurada ne var? Bir buharlaştırma var. Burada bir ayırma hunisi var. Yine süzme kullanılmış. Burada da bir damıtma kullanılmış. Bu soru görünebiliyor. Uygulanacak yöntemler maddenin yapısı incelendiğinde aşağıdaki yorumların hangisinin doğru olduğu söylenebilir. Birinci yöntemde buharlaşma yöntemi kullanılmıştır. Yoğunluğu büyük olan madde kaptan uzaklaşırken yoğunluğu küçük olan madde bu buharlaştırma ile yoğunluğun bir ilişkisi yok zaten. İkinci yöntemde ayırma hunisi yöntemi kullanılmıştır. İlk olarak yoğunluğu düşük olan madde alttaki kaba dolar. Ayırma hunisinde yoğunluğu daha yüksek olan madde e, altta kalır. Dolayısıyla kaba onun gelmesi lazım. Burada bir sıkıntı var bunda da. Bu da olmaz. Üçüncü yöntemde yüzdürme ve süzme yöntemleri kullanılmıştır. Evet, görünüyor kabın altında ve üstünde. Yüzdürme ile yoğunluğu küçük olan madde alınırken yoğunluğu büyük olan madde ise süzme ile ayrılabilir. Örneğin bir demir tozu talaş karışımı. Dediğimiz gibi karışımları farklı farklı yöntemlerle ayırabiliyoruz. Mıknatısla ayırabildiği gibi suya da atabilirsiniz. Suya attığınızda talaş tozları yukarıda kalır, demir tozları aşağıda kalır. Burayı süzerek ya da bir elek yardımıyla alabiliriz. Bu doğru gibi görünüyor. Diğerini de okuyalım tabi. Dördüncü yöntemde damıtma yöntemi kullanılmıştır. Sıvı madde buharlaşıp diğer boş kaba geçmiştir. Böylelikle iki katı madde, yani iki katı maddeyi birbirinden ayıramayız. Birinin sıvı olması lazım ki buharlaştırıp damıtalım. İki katı maddeyi nasıl ayırırız? Hatırlayalım o zaman. Çelik mesela, değil mi? Homojen bir karışım. Bunları eritebiliriz. Erime noktası farkından alırız. İki farklı metalin birleşimi olduğu için erime noktası farkını kullanabiliriz. Buharlaştırma sıvı maddeler için geçer.
Yine ünite değerlendirmede yedinci soru. Yani aslında biraz e, farklı bir soru. Gördüğünüz gibi K maddesi, yani bir kontrollü deney yok burada. on gram, on gram küp. Biri küp şeker, biri toz şeker. Biri yirmi santigrat derece, biri on santigrat derece. Kontrol deneylerde her şeyin eşit olması lazım. Bir tek bağımsız değişkeni değiştirirsin. Bunun sonucunu araştırırsınız. Bu fenin temelidir zaten. Zaten olabilir diyor. Olabilirlikler üzerine kurulu bir soru. Dolayısıyla her şey olabilir. Bakalım karıştırma hızları eşit ise K kabındaki çözünme olayı daha hızlı gerçekleşmiştir. Yani mümkün. Normalde küp şeker yirmi derece, toz şeker on derece. Karışma hızları eşit ise belki bu yirmi derece bunun küp olmasını eşitleyebilir. Çözüm hızını etkeden faktörleri biraz önce söylemiştik. Sıcaklık, değil mi? Parça boyutu ve bu parçaların birbiri arasına gelmesi karıştırmayla ilgili bir durumdu. L kabında karıştırma hızı daha büyükse çözünme hızı K kabından daha fazla olabilir. Bu da olabilir. Karıştırma hızları eşit ise, yani şu durumda ise birinci sorudan bir fark olmuyor. Her iki kapta çözünme hızları eşit de olabilir. Dolayısıyla hepsi olabilir. Kontrollü bir deney olmadığı için değişik bir tarzda soru olmuş. Mümkündür. Peki yine deneme, e, ünite değerlendirmede onuncu sorumuz. Burada atom modelleriyle ilgili bir soru. Biliyorsunuz sırasıyla Dalton, Thomson, Rutherford, Born ve modern atom teorileri geliyordu. Bunları açıklamıştık derslerimizde. Ve en öncesinde atom kavramının oluşması tabii felsefik olarak da Demokritus tarafından ortaya atılıyordu. Buna göre diyor hangisi eşleştirilebilir? Elektron bulutlarında elektronların hareket ettiğini savunan model. Elektron bulutu deyince arkadaşlar aklımıza kim gelecekti? Modern atom teorisi. Atomu üzümlü kek benzetimi üzerinden açıklayan model. Üzümlü kek Thomson amca. Zaten burada da belli. Kekin tamamı artı içinde üzümler, eksi tanecikler. Atomun parçalanamayacağını bilimsel bir model oluşturmadan ifade eden, tabii felsefik olarak ifade eden de Demokritus'tu. Tabloda sadece kimin olduğunu görüyoruz? Ee, ikinci, yani Thomson'ın olduğunu görüyoruz. Demokritus bölünemez demiş. Yani maddeleri sonuna kadar giderseniz bir yerde bölemediğiniz yere ben bölünemez anlamına gelen atom ya da atomus derim demiş. Hala geçerliliğini koruyor. Biz protonu bulduk. Proton bölünemezler. Protonu çarpıştırırız, kuarklar çıkar. Ona bölünemez deriz. Felsefik olarak hiçbir zaman yanılmayacak bir durum. Tabi bilimsel çalışma ilk Dalton'la başlıyor.
Yine ünite değerlendirmede on beşinci sorumuz. Aslında kolay bir soru ama bunda da bir e, anlaşılmayan yer var sanırım. Oldukça yüksek frekansta yapılmama var. Evet, Onur elinde özdeş bulunan iki lollipop şekerini özdeş iki su dolu kaba bırakıyor. Birinde toplu halde bırakıyor, diğeri de parçalara bölmüş. Evet, parçalara bölünmüş de çözünme hızının daha fazla gerçekleşeceği anlaşılabilir. Toz şeker, küp şeker gibi düşünebilirsiniz bu lollipop yerine. Her iki kapta da şeker çözünmeye başlar. Doğrudur. Temas yüzeyi arttığı için ikinci kapta lollipop daha hızlı çözünür. Doğrudur. İlk kabın sıcaklığı arttırılırsa ikinci kaptaki şekerle aynı soruda çözünme olayı gerçekleşebilir. Evet, gerçekleşebilir. Able to. Değil mi? Gerçekleşebilir dediği için mümkündür. Dolayısıyla üçünü de kabul edebiliriz. Evet, kesinlikle ve gerçekleşebilir, olabilirli sorulara biraz daha dikkat edelim. Yine garip bir su <laughs> soru. Su ve çevre geri dönüşümle ilgili bir soru. Ünite değerlendirmenin on dokuzuncu sorusuymuş. Bunda da yanlışlar var. Biraz da soruda da sıkıntı var aslında. Ah, Ayşen Hanım çamaşır ve bulaşık makinesinden çıkan suları bir yerde toplayarak kullanılabilecek şekilde uygun hale getiriyor. Burada nasıl bir işlem yaptığını bilmiyoruz. Belki bu atık suları arıtmadan geçirip arıttıktan sonra tuvalet yer temizliğinde kullanabilir. Mümkün. Hem çevreye hem de ekonomiye katkı sağlar. Yani aslında beklenen bu. Ama işte bu arıtma işi ne kadar ekonomiye katkı sağlar onu da bilmiyoruz. Nasıl bir enerji kullanacak. Atık su yerine atık yağlar da aynı işlemlerde kullanılabilir. İşlemler arkadaşlar yer temizliği, tuvalet, bahçe suyu, atık yağları aynı işlemde kullanmak herhalde mantığa, akla mantığa uygun gelmiyor. Gerçekleşen işlemler geri dönüşüm kapsamında değerlendirilir mi? Hayır arkadaşlar, geri dönüşüm kapsamında değerlendirilirse ekonomik bir değerinin olması lazım. İşte ne bileyim cam, kağıt, değil mi? Metal gibi maddeler tekrar kullanıma girecek, tekrar üretilecek. Buna biz geri dönüşüm diyoruz. Dolayısıyla hangisi doğrudur dediğinde evet, Adana doğru gibi görünüyor. Peki genel anlamda yapılan yanlışlar bu sorular üzerinden de farkındayım. Testte biraz e, zor gelmiş ve ilk günden altmış beş soruluk bir testte e, biraz fazla olmuş. Yapan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Birkaç kişi dışında çoğu kişi göndermiş ödevini.
Dediğim gibi hani soruları çözerken ben de biraz daha dikkat edeyim. Siyah beyaz fotokopilerin iyi çıkmasına. Aslında fotokopiye ya da siyah beyaz alışsak iyi olur. Devletin yaptığı sınavların tamamı siyah beyaz olacak. Belki bizim tonlamamız biraz kötü olmuş. Renkli sorular göndermeye çalışayım. Peki. Şimdilik bu kadar. Diğer testlerimizde tekrar gözden geçiririz duruma göre.